Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. üç M Migros'a geldim arkadaşlar. Bugün yedi Kasım iki bin yirmi bir Pazar günü. Migros'taki çiçekleri, çiçek çeşitlerini sizlere göstermek istiyorum. Sonbahardan itibaren görmeye alışık olduğum çiçekler de reyonlarda yerini almaya başladı. Evet, kasım patıları görüyorsunuz. Özellikle sonbaharda çiçeklerini açıyor ve çok fazla çiçek açıyor. Farklı farklı kasım patılar da var. Boyları farklı olan, çiçekleri de farklı olan. Evet, renk renk kasım patılar geldi. Sarısını, kırmızısını, beyazını görüyorum. Papatyayı andırıyor ama papatya değil arkadaşlar. Evet, on iki T L doksan kuruştan satışa sunuluyorlar. Evet, dağ palmiyelerini görüyorsunuz. Bunlar da yirmi yedi T L doksan kuruştan satışa sunuluyor. Ben çiçekleri tanıtmaya başladım ama henüz şu anda Migros'un dışındayız. İçinde de çiçek standı var. Bu sefer çok fazla çiçek getirmişler. Evet arkadaşlar, menekşeleri görüyorsunuz. Menekşeler de on iki T L doksan kuruştan satışa sundular. Renk renk katmerli bir kısmı menekşelerin. Mor görüyorsunuz. Ebruli menekşe çok getirmişler. Farklı iki renk menekşeleri görüyorsunuz. Menekşeler on iki T L doksan kuruştan satışa sunuluyorlar. Çok fazla suyu sevmiyorlar ama toprağını da kurutmanız gerekmiyor. Haftada bir kere menekşeleri sulayabilirsiniz. Çok güneş alan bir yer ya da çok soğuk alan bir yerde menekşeleri bekletmeyin. Evet, aşk merdiveni çiçeği on, otuz iki T L doksan kuruştan satışa sunuluyor. Ben bunun bakımını bilmiyorum arkadaşlar ama muhtemelen yapraklı olduğu için suyu seviyordur diye düşünüyorum. Sıklamenleri görüyorsunuz. Yine sonbahar çiçeklerinden. Evet. İçeride yine sıklamenleri göstereceğim ben size. Bonsai görüyorsunuz. yirmi dokuz T L doksan kuruş orta boy bir bonsai. Karışık çiçekleri görüyorsunuz. Onlar da on beş T L. Evet, orkideler büyük boy orkide altmış dokuz T L doksan kuruş. Bir orta boy orkide daha var. O da elli dokuz T L'den satışa sunuluyor. Şöyle geniş çekeyim. Ve şefler çiçeğini görüyorsunuz. Şu anda içerideyim. Migros'un içindeyim. Ve içindeki çiçek standındayız arkadaşlar. Evet, indirimde olan kaktüsleri görüyorsunuz. sekiz T L doksan kuruş. Sarı etiketliler genellikle indirimde olan çiçekler. Evet, şöyle bir tanesini alıyorum. Farklı bir tür kaktüs arkadaşlar. Kaktüsler sekiz T L doksan kuruştan satışa sunuluyorlar. Sıklamenleri görüyorsunuz. Bu, e, biraz cins olarak yaprakları ve çiçekleri biraz küçük ama, e, boyut olarak, e, küçük değil. Hani saksıyı doldurmuş arkadaşlar. yirmi dört T L doksan kuruştan satışa sunuluyor. Yine sonbahar çiçekleri dedik. E, ilkbahara kadar neredeyse bu çiçekli kalıyor. Dış mekana dikebilirsiniz. Sürekli çiçek açıyor arkadaşlar.
En son yumruları kalıyor. Yumrularından diğer sene tekrar çiçek açabiliyor. Evet, kalanşoları görüyorsunuz. Kalanşoların fiyatını göremedim ben. Ama bir önceki gittiğimde on altı T L gibi bir fiyattaydı. Muhtemelen o civarda. Yine katmerli kalanşolar ve çok güzel kalanşolar. Burada da farklı bir sıklamen türünü görüyorsunuz. Bunların yaprakları büyük, çiçek boyutları da büyük. Evet, bu şekilde. Bu sıklamenler de otuz dokuz T L doksan kuruştan satışa sunuluyor. Evet, doğa çiçeğini görüyorsunuz. Ben ilk defa bu kadar büyük boyda bir doğa çiçeği gördüm. doksan dokuz T L doksan kuruştan satışa sunuluyor. Bu normalde çiçek açıyor. Ben çiçek açmış bir tane görmüştüm. Turuncu renkte çok harikulade bir çiçek açıyor. Evet, kauçuğun fiyatı elli dört T L doksan kuruş. Atatürk çiçeğini görüyorsunuz. Bu çok büyük boy değil, çok küçük boyda değil. Ee, biraz orta boyun bir tık küçüğü ama yaprakları büyük ve kızarmış, tam olgunlaşmış. Sadece taç kısımları çıkmamış. Evet, Atatürk çiçeği almışsanız suyu çok fazla sevmiyor. Haftada bir kere sulayabilirsiniz. Penceredeki aydınlığı görebileceği bir yere koyabilirsiniz. Fiyatını tam olarak hatırlayamadım arkadaşlar. Ya yirmi T L ya da yirmi dört T L. Evet, yine salon çiçeklerini görüyorsunuz. Sarmaşık çiçeği on dört T L'den satışa sunuluyor. Bu da bayağı dolu dolu bir sarmaşık. Şimdi şöyle ilerliyorum. Karışık çiçekler, fideler on dört T L doksan kuruştan satışa sunuluyor. Evet, gülleri görüyorum. Güller de on dokuz T L'den satışa sunuluyor. Güller de güneşi seviyorlar, suyu seviyorlar. Toprağını susuz bırakmayın. Aydınlık bir yere koyun. Mümkünse dış havayı alabileceği bir yere koyun. Ev içinde koyarsanız da penceredeki aydınlığı mutlaka görebileceği bir yere koyun. Renk renk gül getirmişler. Sukulentlerin bir tık büyüğünü görüyorsunuz. Bu da on dört T L doksan kuruş. Bunlar da çok güzel. Bunlar suyu fazla sevmiyorlar. on güne ya da iki haftaya bir sulayabilirsiniz. Güneş alan aydınlık bir yere koymanız gerekiyor. Dış mekanda da bakılabiliyor. Mesela bunu çok küçük görüyorsunuz ama bu aslında çok büyüyebilen bir sukulent. Bende bunun bir çeşidi var. Ben bu videoları çektikten sonra birçok arkadaşımız Migros'a gidebiliyor ve çiçekleri göremeyebiliyor. Migros'ta çiçek bölümü, bahçe bölümü varsa genellikle bu ve benzeri çiçekler oluyor arkadaşlar. Ama fiyatlar Türkiye'nin her yerinde aynı oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.